Günaydın kıymetli arkadaşlar. Doğu Anadolu Fay Zonu'nun Pütürge Çelikhan tarafıyla ilgili çok bilgi verdik. Ama bugün yani son 24 saatte burada tekrardan bir hareketlenme oldu. Sizlere biraz daha rahatlatmak demeyelim de hem rehavete kapılmadan bilgilendirmeye çalışalım. Arkadaşlar burada saat 11.54'te 3.8'lik bir deprem oldu ve onun ardından yine küçük küçük depremlerimiz devam ediyor. 3'e yakın, hatta 3'ü 3.1 civarında az önce tekrar gerçekleşti. Şimdi şu depreme de baktığımızda bakın arka arkaya çok yakın 0.452, buna baktığımızda 0.52, yani aradan 10 dakika geçtikten sonra yine 1.4'lük ufak bir atım daha gerçekleşmiş. Bu 20 kilometre kadar, 15 kilometre kadar parçamız kalmıştı. Buradaki sıkışmadan da bahsetmiştik. Burada yine bu civardaki depremlere hazır olacağız. Öncü değil arkadaşlar bunlar. Bunlar öncü değil ama bunun arkasına bir beşlik daha gelir. Bunlara öncü diyemezsiniz. Çünkü burası daha önce şuradaki 6.8 ile Elazığ depremiyle yırtılmış ve aynı zamanda 6 Şubat'ta almış olduğu gerilimle Gölbaşı Türkoğlu'ndan itibaren gelmiş Erkenek segmentimiz vardı burada. Burası bir gerilim tekrardan almıştı ve buradaki kayaçları yerinden, işte fayı yerinden tekrardan oynatmıştı. Burada yine 5 civarında depremlere hazır olalım. Korkulacak bir şey yok. Öyle yıkıcı bir deprem beklentimiz olmadığını tekrardan belirtelim. Yalnız burada bu depremler bitmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek. Görüşürüz.